Sevgili izleyenler, yaklaşan seçimler öncesinde aday adayları kendilerini tanıtmaya devam ediyorlar. AK Parti aday adayı Avşar Aslan, aday tanıtım toplantısı sonrasında haber merkezime yaptığı açıklamada millete hizmet için ben de varım ifadesini kullandı.
Hızla devam ediyoruz. Avşar Aslan.
AK Parti'nin önceki gün şehir tiyatrosunda gerçekleştirdiği aday adayı tanıtım toplantısında kürsüye gelerek kendisini tanıtan aday adaylarından Avşar Aslan, salonu dolduran partililerden yoğun şekilde alkış alırken tanıtım töreni sonrası haber ekibimize yaptığı değerlendirmede millete hizmet için ben de varım ifadesini kullandı.
Ee, yıllardan beri AK Parti'nin e, yaptığı hizmetler belli. Kurulduğu yıldan bugüne yaptığı hizmetler belli. Bu nedenle Adnan Menderes'ten bu yana, Turgut Özal rahmetlikten bu yana gelen tek parti ve millete yaptığı hizmetler ortada. Bu hizmet yarışını, bu bayrak yarışını biz alıp daha yukarılara, Erciyes'in zirvelerine çıkartmayı hedefliyoruz. Bu nedenden dolayı AK Parti diyoruz inşallah. Tabii babam e, partimizin kurucularından, İl Genel Meclis üyeliği yaptı iki bin dokuz, iki bin dört iki bin dokuz yıllar arasında. Hala da il teşkilatında görevi devam ediyor. Ee, babam bizim ışığımız, hakikaten e, biz babamızla iftihar ediyoruz. Sayın büyüklerimizle, Sayın Başbakanımızla, Sayın Cumhurbaşkanımızla, il başkanımızla tamamıyla biz iftihar ediyoruz. Biz onların bizim ışığımız, onlar bizim gözümüzün nuru. Hepsinden Allah razı olsun. Bütün ilçelerimizden, yani on altı ilçemiz, merkez ilçeler dahil tamamı on altı ilçemiz, bütün ilçelerden Akkışla, Sarıoğlan, Özvatan, Yeşilhisar, Felahiye, Yahyalı, Bünyan, Tomarza, Sarız, Pınarbaşı, tamamı merkez ilçeleri de dahil. Hacılar, Talas, Melikgazi ve Koca Sinan. Tamamından biz büyük bir teveccüh aldık. İncesu, ismini sayamadım belki ilçeler olabilir ama biz tamamından muazzam bir teveccüh aldık. Hepsine ben müteşekkirim. Hepsi var olsun, sağ olsunlar. İnşallah biz Kayseri'de dokuzda dokuz çıkartacağız. İnşallah. Ben buna inanıyorum. Ee, bizim arkadaşlar, dostlar, partililerimiz sağ olsunlar. Hepsi destek. Yekten ayaktayız. Bu darbe sürecinde inşallah biz dokuzda dokuz yaparak bunu milletin sinesinde inşallah parçalayacağız.
Kafasını aldım emmiler. Sevgili gençler, kıymetli kadın bacılarım, bu hizmet sizin hizmetkarınız olmaya ben talibim.